Gel bu hataları bütünüyle başından çözelim. Sen belagat oku, sen nahiv oku, sen Buhari oku, Müslim oku. Allah'ın izniyle o zaman gel bunları kendin düzelt kardeşim. Kendin düzelt. Sonra bu milletin imanıyla, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la olan münasebetiyle bu şekilde bir dış proje olarak, harici proje olarak, oryantalist proje olarak oynama Buhari ile, oynama Müslim'le. Buhari çökünce İslam çöker. Müslim çökünce İslam çöker. Çünkü bizim fıkhımızda, tefsirimizde o Buharilerden, Müslimlerden gelen hadis-i şeriflere dayanıyor. Onlar bu ümmetin, bu medeniyetin rüknü şedididir.
Buhari'nin kitabının ismi El Camius Sahih. Bu El Camius Sahih'in müellif nüshası günümüze ulaşmamış. Yani bizzat Buhari'nin kaleme aldığı nüsha günümüze ulaşmamış. Günümüzde mevcut Sahih Buhari nüshaları ise Ali bin Muhammed el-Yunini tarafından Buhari'nin meşhur talebelerinden El-Firebri'nin nüshasına dayanılarak hazırlanan nüshaya dayanmaktadır.
Yani bu uzak heh.
Yani Buhari'nin öğrencisi Firebri, onun da e, nüshasından yazan El-Yunini. Yani Buhari'den sonraki iki şey.
Buhari'den çok sonraymış ama. Evet. Yok hemen şey değil.
Onun nüshasında
Ndan.
Onun nüshasından al, alıyor.
Hı hı, evet.
Ondan çok sonra yaşayan bir.
Firebri'nin kendi nüshasını hocası Buhari'den iki defa dinlediği rivayet edilir diyor.
Ya beş asır sonra mı? Evet.
Yok, yedi yüz birde vefat etmiş bu Ali bin Muhammed el-Yunini.
Rivayet edilir.
yedi yüz, iki yüz elli, iki yüz elliler değil miydi Buhari?
Bir. Hani iki yüz elli altı ise yaklaşık
E ya beş asır var.
evet, beş yüz yıl gibi bir zaman yapıyor.
Beş asır sonraki tabii. Yani Buhari ile Buhari ile Buhari'nin kitabını bize nakleden kişi arasında beş asır var. Ve bizim en sahih hadis kitabımız bu. Düşünebiliyor musun? Buhari ile Peygamberimizin arasında ne kadar var? İki asır var. İki asır var. Yani iki yüz beşte doğumu Buhari'nin. Doğduğu gün hadisçi olmadı ki. <laughs> Yani e, ertesi bir kere yetişecek, bilmem ne zamanlar geçecek falan. Buhari ile Peygamberimiz arasında iki asır var. Buhari'nin kitabını bize nakleden, naklettiği rivayet edilen kişiyle Buhari arasında da beş asır var.
Ya şimdi bugünkü nüsha böyle ama. Yani Buhari'den direkt nakleden değil. Firebri'nin yani direkt Buhari'nin talebesi Firebri'nin nüshası var da bugün elde yok diyor.
Yok başka yokmuş, başka yok. E ya Firebri'nin nüshasını söyleyen bu zat. Yani bu zat.
Yani o, o nüshaya dayanarak yazan adam Muhammed bin Yunani.
E ya, ha. E ya o Firebri'ye nispet edilen nüshayı beş asır sonra bize naklediyor. O beş asır sonra bu kitap Firebri, yani Firebri ile görüşmüş değil ki.
Değil değil. Onun nüshasına dayanarak yazmış.
Ona aittir deniyor.
Evet.
Tamam mı? Aynı problem. Evet, devam et. Bitti mi?
Bu kadar yani o Firebri Buhari'den iki defa dinlemiş.
Ve, ve şu anda bizim elimizdeki bu arkadaşımız doçent doktor Hüseyin Hansu bizim fakültede öğretim üyesidir, onu yazan. Ee, onunla konuştum. Diyor ki şu anda bizim elimizde bulunan Buhari nüshaları da Abdülhamit zamanında tahkik edilmiştir. Yani o zaman bir çalışma yapılmış. Ha, e, bunu şunun için söylüyorum. Bazıları bu hadis kitaplarını Kur'an gibi değerlendiriyorlar. Bunların üzerinde bu sıkıntıların olduğunu düşünmemiz lazım. Onun için biz bütün çalışmalarımızda Kur'an sünnet bütünlüğünü esas alıyoruz. Tabii bu da çok zor bir iş. Yani işte her zaman tekrarlıyorum. Biz burada size bir meseleyi sunuyorsak, mesela Dabbetül Art'la ilgili çalışmalarımızı şöyle geriye doğru götürürsek herhalde yedi sekiz seneyi bulur. Yani daha yeni yeni işte bu, bu, bu acaba ders yapabilir miyiz falan dedik. Geçen hafta yaparız dedik. İşte şimdi yapıyoruz. Yani bu öyle kitap sünnet bütünlüğü dediğimiz olayı hemen akşamdan sabaha bir kişinin halledeceği bir iş değil. Yani büyük bir ekip çalışması ve son derece dikkatli, çok uzun, yoğun bir çalışmayı gerektiriyor. O, o da zor ama e, ulema da bununla meşgul olsunlar. Yani bizim ulema sadece eski kitapları okumayı bir ilim zanneder. Ben işte falancanın kitabını okuyorum. E oku tamam. Peki sen, sen ne yapıyorsun? Falanca o kitabı yazmış. Sen ne yaptın? Bu bilgiler doğru mu değil mi? Bir araştırsana. Bir kontrol etsene. Ondan sonra kendi tembelliğini gizlemek için o kitabını okuduğu alimi methetmeye başlıyor. Kutsallaştırıyor. Bu defa insanları o bir kutsallık halesiyle sarıyor. Ve ondan sonra oluşuyor yepyeni bir din anlayışı.
O zaman hocam doktora tezlerinin hepsi bilimsel değil. Kitap okuyorlar. Kendiliğinden ortaya bir şey koymadı.
Yo, doktora tezleri yine eski eskiye nazaran çok çok iyidir. Çünkü hiç olmazsa tek bir kitabı okuyan kişi alim sayılıyordu eskiden. Ama şimdi bir tek kitaptan doktora tezi hazırlanmıyor. Onlarca kitaba yani bakmak zorunda ve bir tez ortaya koyması lazım, bir sonuca varması lazım. Yani en azından bir ciddi bir zihinsel faaliyettir. Yani eskiyle kıyasladığın zaman çok önemli bir faaliyettir.